İlk yarının sonunda çok farklı bir senaryoyla soyunma odasına girdik. 3-1'lik mağlubiyetle girdik. Hem duran top hem kaptırdığımız top, kendimize çarpan top. Yani çok bugün genel olarak maçın her bölümünde şanssızlıkları yaşadık. Ama ilk yarıki oyun ve ikinci yarıki oyunumuz arasında büyük farklar vardı. Burada kendi adıma ve oyuncularım adıma alacağımız en büyük ders belki maçı çok erken bırakmamızdı. Yani ilk yarının sonunda ikinci yarıya çıktığımız anda 3-1'lik mağlubiyet. Bu şoku yaşayabilirsiniz, bu şoku yaşayabiliriz ama maçın içinde daha doğru bir şekilde kalmamız gerekirdi. Bu atılan iki gol 3-1'lik galibiyet rakibimize tabii ki özgüven verdi. Biraz daha topun arkasına geçtiler. Zaman zaman baskılara çıktılar. Gol beklentisine baktığımızda maçla ilgili topa sahip olma, bütün her şeyde üstünsünüz ama 5-1'lik bir mağlubiyet aldınız. O yüzden bu tabii ki canımızı acıtıyor. Beklediğimiz bir mağlubiyet değildi. Bir kere rakibimizi burada tebrik etmek istiyorum. Genç bir takım, özellikle ikinci yarı çok daha iştahlılardı. Yani öne geçtikten sonra iyi savunma yaptılar, iyi hücum yaptılar. Ve bizim ikinci yarıda veremediğimiz cevaplar aslında bugünkü maçımızın, oyunumuzun çok daha kötü gitmesini, görünmesini sağladı. Bu anlamda üzgünüm tabii ki, bu benim sorumluluğumda olan bir şey. Bunu düzeltecek olan benim. Birinci maçı oynadık. Bu iyi oynadığımız bölümleri, iyi yaptığımız işleri çok daha fazla arttırarak bundan sonraki maçlara hazırlanacağız. Ama dediğim gibi burada teknik adamın planları, devamındaki yaptığı değişiklikler, bütün hepsi benim sorumluluğum tabii ki ama özellikle ilk yarıki oyun çok rahat kazanabileceğimiz bir maçtan 5-1'lik bir mağlubiyete götürdü bizi. Bu anlamda tabii ki üzgünüm.
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, hocam geçmiş olsun. Ağır bir skor oldu. Geriye dönme şansınız olsaydı Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçınızda stoper tandemini yeniden değiştirir miydiniz? Çünkü son resmi maçınızda farklı isimler yer almıştı ve ikinci golden sonra tamamen kırılma anı olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü takım moralmen inanılmaz bir düşüş yaşadı. Teşekkür ederim.
Şöyle tabii ki maç başlangıç planı, yani o 35-40 dakikalık bölümün çok iyi gittiğini demin onu söyledim özellikle, yani bütün planlarımız orada işledi. Ama geriye düştüğümüz son 2 dakika, yani 2 dakikada 2 tane gol yedik ilk yarının sonunda soyunma odasına içeri girdiğinizde tabii ki yani bu bizim oyunumuzu düşürdü ama bunun direkt olarak savunma tandemiyle alakası olduğunu düşünmüyorum ama her oyuncum benim için değerli, her oyuncum benim için önemli. Burada farklı oyuncularla çıkıp yine farklı sonuçlar alabilirsiniz. O yüzden Sadece belli oyuncular üzerinden değil, genel olarak biz kendi adımıza neler yapabildik, neyi daha iyi yapabiliriz, bunları görmemiz gerekiyor. Her oyuncumuzu zaten dediğim gibi oynatıyorum. Yani birçok oyuncu bu anlamda rotasyon başlayan, devam eden oyuncular oldu. Bundan sonraki maçlarda da tabii ki rakiplerimize göre dizilişlerimiz, oyuncu tercihlerimiz olacak. Yani dediğim gibi her şey inanılmaz iyi giderken bir anda çok farklı bir şey oldu bizim için. Yani maçın başına böyle başlasak, maçın hani bütün bölümlerini bu şekilde oynasak size hak verebilirdim. Yani keşke bu şekilde başlamasaydım ama şu anda maalesef onu söyleyemiyorum.
Burhan Can Bey.
Hocam geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür.
Türkiye'de şu an spor gündeminde konuşulan iki konudan birini Ferhat sordu. Bir diğeri de ki sizin önemli olan şiddetli koşu konusuna önem verdiğinizi biliyoruz ama sürekli zaten birkaç haftadır kondisyoner ekibinizde yıpratılmaya çalışılıyor. Şimdi konuşulan bir başka konuda Frankfurt'un 10 kilometre daha fazla koşması. Fiziksel anlamda sizin bir sıkıntı hissettiğiniz oluyor mu yoksa dediğim gibi öncesinde şiddetli koşu sizin için daha önemli?
Şöyle tabii oyun çok değişik yani yaklaşık %65 topa sahip olmuşsunuz. Rakip topun arkasından koşmuş biraz ve genç bir takım, sizden daha genç bir takım. O yüzden en büyük özelliklerinden biri zaten bu koşu mesafeleri. Biraz da topun arkasından fazla koştuğunda bu aradaki fark artıyor. Biz tabii ki yani daha iyisini yapmak zorundayız. Belki ligler arasında önemli farklılıklar var. Rakibimizle bizi karşılaştırdığında şunu söyleyebilirim. Biz biraz daha geç tamamlanan, oyuncuları geç tamamladığımız ve hala aslında gelişim aşamasında olduğumuz, yani burada kimi söyleyebilirim? Bugün oynayan oyunculardan biliyorsunuz İlkay ve Singo bize geç katıldı. Onlar biraz takımımızın gerisindeler. Yani sezon başını bizde yapmadılar ve çok fazla da maç oynamadılar. Biraz daha takımımızın gerisindeler yaptığımız testlerde. Yine Barış'ın bir ay uzun bir süre takımla birlikte olmadı. Yani Barış'la ilgili belli yerlerde bunu söyleyebiliriz. Yine Icardi tabii ki sakatlıktan döndü. Bizim için önemli, değerli bir oyuncu. Onun da özellikle daha kendini hazırlama aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Lig maçında daha uzun oynattık. O yüzden rakibimizle karşılaştırdığımızda belki bu anlamda rakibimizin daha genç, daha çok koşan ve bu koşu mesafeleriyle de rakibin özellikle oyunu bozmaya çalışan bir takım olduğunu bugün net bir şekilde gördük. Ama dediğim gibi yaklaşık yani %65 topa sahip olduğunuzda da rakibin bu topun arkasında biraz daha fazla koştuğunu söyleyebilirim.
Yes, please.
Can I ask my question in English?
İngilizce sormak istiyorum sorumu.
Evet.
Okay. The national team coach of Germany, Julian Nagelsmann, didn't invite Leroy Sané for the last international break.
Almanya Teknik direktörü çağırmadı.
And then he said in a press conference that he doesn't believe the Turkish league is at that level yet.
Hı hı.
Last season, Galatasaray lost to AZ Alkmaar in the Europa League.
Galatasaray geçen
And now you lost to Eintracht Frankfurt 5-1.
Eintracht Frankfurt'a 5-1 yenildi.
Even Jose Mourinho criticized the league last season. Do you think that results like this give some validity to the statement of Nagelsmann and Mourinho about the Turkish league?
Jose Mourinho eleştirmişti. Bu sonuçlar Nagelsmann, Mourinho gibi hocaların söylediklerine bir katkı veriyor mu?
Yani ona çok açıkçası inanmıyorum. Ona bakarsanız Almanya'da ilk milli maçında kaybetti. Yani Sané ile ilgili böyle bir açıklaması oldu Nagelsmann'ın ama kime kaybetmişti hatırlamıyorum. Polonya'ya mı kaybetti? Slovakya'ya kaybetti. Yani aslında yani sizin söylediğinize kontra olarak bunu söylemek istiyorum. Çok iyi olduğunuz yerde de Slovakya'ya kaybedebiliyorsunuz. Yani bu da bu anlamda baktığınızda farklı bir yere de bu sizin sorunuzu götürebiliyor. Yani biz geçen seneye baktığımızda biz Tottenham'ı çok rahat bir şekilde kendi sahamızda yendik. Ondan önce Manchester United'ı yendik. Bayern Münih maçlarımız var. Yani bizim özellikle belki burada en çok zorlandığımız maçlar geçen seneki Alkmaar maçını söylediniz. Yani çok eksik olduğumuz, eksik yakalandığımız bir maçtı geçen sene için. Ama bu seneye baktığımızda yani bu ilk 35-40-45 dakikalık bölümde yani rakibimizden ne kadar üstün olduğumuzu gösterdik ama şanssız goller yedik. Yani bunu sadece skor üzerinden konuşursanız, oyun kalitesini konuşmazsanız yani ben Frankfurt'un hiç rakiplerine %65 topu verdiğini hatırlamıyorum. Tabii ki rakip topun arkasından koşacak bir takımda daha kaliteli oyuncular var. Bunu kapatmak için bu koşu mesafelerini yapacak. Ama onun yanında bizim çok iyi oynadığımız çok önemli maçlar da var. O yüzden bunu sadece yani bu maçlar üzerinden değerlendirmek bana doğru gelmiyor. Dediğim gibi ona bakarsanız Almanya'da Slovakya'ya 2-0 kaybetti. Yani burada Sané'nin kalitesi, Sané'nin oyun kalitesi, milli takıma verdikleri, bundan sonra verecekleri, bunu en kısa zamanda tabii ki göreceğiz. Şampiyonlar Ligi performansıyla da bunları göreceğiz. Ama dediğim gibi yani baktığınızda Almanya'da Slovakya'ya kaybetti.
Son soru Safa Bey. Sorun.
Safa Kaan Öztürk, hocam geçmiş olsun öncelikle. Aslında dün basın toplantısında da söylemiştiniz yani küçük detayların skoru belirleyebildiğini Avrupa'da. Tabii ki farklı bir mağlubiyet, buna bağlanır mı bilmiyorum ama aslında maç içerisinde bir pozisyon vardı. Hakemin faul çalıp devamında Barış Alper'in de golüyle sonuçlanan. Yani bunu bir kırılma anı olarak görebilir miyiz? Ya belki Barış'ın kaçırdığı golü bir kırılma anı olarak görebilir miyiz maçta? Onu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Yani açıkçası hakemi hiç beğenmedim. Yani şöyle beğenmedim. Bir İtalyan hakem Şampiyonlar Ligi maçı yönetiyor ama bu kadar küçük fauller, bu kadar kötü kararlar yani maç içerisinde gerçekten hakemin yani bu seviyede İtalya'dan gelmiş, aslında İtalyan futbolu diyorsunuz ki daha serttir, daha mücadelecidir. Şampiyonlar Ligi böyledir. Yani çok kolay faullerin çalındığı bir lig değildir Şampiyonlar Ligi. İyi hakemler bunu yapmaz. Ama mesela attığımız golde 2-0 olacak maçı hakem bir anda faulü vererek golü engelledi. Ama oyun içerisinde zaten bütün bölümlerde bunu yaptı. Rakibimize hep faulleri çaldı. Genelde bize çok çalmadı. Böyle yani ben genel performansını çok beğenmedim. Neden beğenmedim? Oyunu oynatmaya çalışan bir hakemden çok devamlı oyunu durdurmaya çalışan bir hakemdi. Burada da farklı bir sonuç olabilirdi aslında. 2-0'a gelse maç bizim için çok farklı bir sonuç olabilirdi. Onun yanında iki tane de çok net gol kaçırdık aslında 1-0 iken. Yani onları da atabilsek aslında yani maçın bizim açımızdan değişeceği, maça çok rahat götürebileceğimiz bir yere gelebilirdi. Ama bunların hepsi geçti. Kötü bir mağlubiyet aldık. Demin de söyledim, rakibimizi kutluyorum. Onlar da çok mücadele ettiler. İki takıma da bundan sonra başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.